Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Doktor Mahmut. Şu sıralar biliyorsunuz 100. DHY yani doktorların mecburi hizmet ataması var. Ve çoğu doktor arkadaşım da beni arıyor. Hastanem hakkında, ilçem hakkında bilgi almak istiyor. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben de tam bu sene, yani geçen sene bu sıralar atanıyordum yine. Ve aradım. Bazı arkadaşlardan bilgi aldım. Hastaneleri nasıl, gitmek istediğim yerleri ve en son acili tercih ettim. Şu anki bulunduğum hastaneyi. Fakat yıl ortasına doğru şunu fark ediyorsunuz. Ya keşke şu soruyu da sorsaydım. Keşke bu soruyu da sorsaydım dediğiniz eksik sorular oluyor. Ben de dedim ki ya arkadaşlara yardımcı olayım. Bu eksik sorularla birlikte hepsini, tüm soruları bir çatı altında birleştireyim, bir video altında ve bu videoyu yapayım. Videonun gidişatı şu şekilde olacak. İlk başta bu üçü için, yani komuta, acil ve toplum sağlığı merkezi için ortak sormanız gereken soruları vereceğim. Daha sonra acil, komuta merkezi ve toplum sağlığı merkezi şeklinde ilerleyecek. Video sırasında not alabilirsiniz. Alırsanız sizin için iyi olur. O zaman videoya geçelim. Çok fazla soru olduğu için hepsini aklıma tutamam. Dedim telefona not alayım. Telefona baka baka video yapacağım. Kusura bakmayın artık. İlk yapman gereken şey şu. Toplum sağlığı merkezine mi gitmek istiyorsun? Acile mi gitmek istiyorsun? Yoksa komuta merkezine mi? Bunun kararını vermek bence çok kolay. Niye? Çünkü avantaj ve dezavantajlar arasında çok büyük farklar var. Örnek vereyim. Acilin avantajı ne? 24 saatlik nöbetler olduğu için nöbet sayısı 7 oluyor, 8 oluyor. Hani az olan yerlerde senin boşluğun oluyor çok fazla. Onun haricinde dezavantajı ne? TUS çalışamayabilirsin. Veya nöbet sayın çok fazla olabilir. 14-15 olabilir. Toplum sağlığı merkezinin avantajı ne? TUS çalışma ihtimalin çok daha yüksek. Çünkü birazcık daha rahat. Dezavantajı ne? Senin ne iş yaptığın belli değil. Bak mesela bu sene filyasyon çıktı. Herkes filyasyona gitti. Ya seneye başka bir şey çıkar, oraya giderler. Ne yaptığını bilmiyorsun. Avantaj ve dezavantajına göre gideceğin yere karar verdiysen bu üçü için ortak yerlerine bakalım, ortak sorulara. Birinci sorum şu. Görevlendirme fazla mı? Bu soruyu niçin sorman lazım biliyor musun? Diyelim ki avantaj dezavantajına göre karar ver dedim ya. Verdin, acile gitmek istemiyorsun kesinlikle. Ve toplum sağlığı merkezi, komuta merkezi şeklinde tercihlerini yaptın. Komuta merkezi geldi, göreve başladın. Ya çok görevlendirmesi varmış şansına sormadığın için. Seni acile verdiler ilk gün. Bunu yapabilirler. Bu sene hep filyasyona görevlendirmeler oldu. Seneye acile görevlendirmeler olur. Çünkü hani Covid birazcık daha azalıyor, azalıyor gibi. Bakalım artık. Sormadan gitme. Hatta bu aralar Suriye'ye görevlendirmeler oluyor. Suriye'yi de sor.
Gittiğin yer kötü bir yer olabilir. Bu ikinci sorum. Kötü bir yer olabilir. Yani kimsenin gitmek istemeyeceği. O zaman hani madem gidiyorsun bari bir avantajı olsun. Sor bir sözleşme kadrosu var mı? Sözleşme kadrosu yoksa hiçbir avantajı olmaz o gideceğin yerin. Sözleşme kadrosu diyelim ki yok. O zaman bir sor ne zaman açılacakmış? Belki yakın zamanda açılır. Bu sözleşme kadrosuna girersen eğer 2000-3000 lira fazla maaş alıyorsun. Gittiğin yere sor yine döner var mı? Çok büyük bir hastane olabilir, ortalama bir hastane olabilir. Döner büyük ihtimal verirler. Zaten komuta merkezi ile toplum sağlığı merkezi döner veriyor diye biliyorum performans. Fakat bazı acillerde vermiyor. Vermiyorsa maaşın 1000-2000 lira aşağı olacak. Veriyorsa senin avantajına. Üçüncü sorum, idaredekiler nasıl? İdare seninle çok içli dışlı olmayacak. Fakat idareyle ters olursan veya idare hakikaten kötü bir idare olursa sana işkence çektirebilir orada. Sürekli kötü görevlendirmelere gidersin. Mesela Suriye görevlendirmesi çıkarsa sana verirler. Sen gidersin. Onun için bir sor, mobbing var mı? Mobbing ne seviyede? Acile çok karışıyorlar mı? Ya da toplum sağlığı merkezine artık nereye gideceksen. Personel ortamı nasıl? Bu idareden bence bir tık daha önemli. Tamam, idare sana mobbing uygular da sen çok zıtlaşmazsan uygular. Fakat personel şöyle. Bazı yerlerde, gideceğin yerlerde çok doktorlu çalışmayacaksın. Tek doktor çalışacağın yerler olacak. Böyle yerlerde senin takım arkadaşların hepsi o personeller yani. Doktorlarla çok uğraşmıyorsun. Hatta bazı doktorları hiç görmüyorsun bile. Senin nöbetinde olmadığı için. Personeller dediğim ki mesela sekreteridir, hemşiresidir, temizlik görevlisidir. Orada arkadaşların onlar. Onlarla içli dışlı olacaksın. Onlarla sohbet edeceksin boş zamanlarında. Sabah kalkıp da nöbete, ya bugün de mi nöbete gidiyorum demek istemiyorsan personel ortamında sor nasıllarmış. Refakat var mı? Yani bazı yerlerde duydum 6 ay refakat veriyorlarmış. Bu süre bence çok uzun. Bu kadar refakate gerek yok yani. Bir ay içinde çok rahat öğrenirsin. Fakat refakat tutturmayan yerler de var. Ha, bunlar bence saçma. Zaten okurken biz çok fazla şey görmüyoruz ki. Pansuman yapıyoruz, kan alıyoruz, ne bileyim. Hiç doktor işi yapmıyoruz. Onun için refakat tutulan yerlere git. Boş ver, refakat tutturmayan yere gitme. Oradakiler doktorsuz kalsın. <laughs> Yani hastaları demiyorum. Diğer doktorlar daha fazla çalışsın. Madem refakat tutturmuyor. Allah. Gideceğin yer hakkında birkaç soru sorabilirsin. Hani bunu cevaplarlar bilmiyorum yani, kendin araştır. Çünkü bu aralar çok yoğun. Acildir, çalışma şeyleri, Covid falan arttı yine azıcık. Konaklama nasıl? Bu aralar kiralar o kadar arttı ki en kötü yere bile girsen 2000-2500 şeklinde fiyatlar alıyorsun. Fakat kiralardan daha farklı bir soru olacak. Ev var mı? Oraya gittiğin zaman ev bulabilecek misin? Mesela Hakkari'ye gidiyorsun, ev yok. Öğretmen evinde kalmak zorunda kalıyorsun. Bir ay, 2 ay. Bunu yaşayan çoğu doktor arkadaşım var.
Ulaşım nasıl? Bir dağın tepesine gidebilirsin. Hani araştır, bunları araştırmadan gitme. Sosyal aktivite nasıl? Hani bizim zamanımızda sosyal aktivite problemdi. Zaten pandemi vardı, gezemiyorduk. Onun için sormaya gerek yoktu çok fazla. Fakat bu sene birazcık daha gezmeler arttığı için sor, iyi bir yere git. Niye kötü bir yere gidesin? Yeme içme nasıl? Benim ilçemde çok fazla lokanta, restoran yok. Ben onun için kendim yemek de yapamıyorum. Çok zorlanıyorum açıkçası. Sor bir yani. Bazı yerlerde A101 yok abi. <laughs> Sormadan gitme. Senin olduğun yerde böyle çok iyi şeyler vardır belki. Lüks sanıyorsun ki her yerde var. Yok. Bazı yerlerde gerçekten A101 bile yok. Ortak soruları bitirdik. Şimdi acile geçelim. Acilde ilk sorum şu. Kaç nöbet tutuluyor? Yani gerçekten 14-15 nöbet tutan yerler var. 14 nöbet tutan arkadaşımı biliyorum ben. Onun için tamam, maaşın bu oranla artıyor ama insan işi değil ya bu kadar çalışmak. Zor. Çok paraya ihtiyacın varsa yaz. Git. Orada çalış. Fakat paraya ihtiyacın yok ve çok yorulmak da istemiyorsun. O zaman bu yere gitme. Genel kuruya kalıyor zaten bu tarz yerler. Nöbette kaç hekim var? 2, 3, 4, 5. Hani çok fazla sayı artarsa orada döner alırsın, hastan çok olur, çok yorulabilirsin. Fakat 2-3 doktor olan yerler daha böyle iyi oluyor, sakin yerler oluyor. Benim genel görüş açım yani. Hekim başına kaç hasta düşüyor? Asıl önemli olan soru bu zaten. Hekim başına kaç hasta düşüyor? Günlük 200-300 hastadan sonra artık ölüyorsun. Hatta 200 hasta da fazla da yani. 200 hakikaten fazla lan. Tamam, 100 hastadan sonra ölüyorsun gerçekten. O nöbet senin için kötü oluyor. Onun için bunu da sor. Shift var mı? Şimdi bir yerde tek doktor olarak çalışıyorsan zaten shift olmaz. Sen mola falan veremezsin. Gece de sen hepsine bakarsın tüm hastalara. Fakat hani çok doktor varsa shift olacak diye bir şey de yok yine. Fakat bazı yerlerde shift yapılıyor. Shift varsa birazcık dinlenme saatlerin olur. Ne bileyim, azıcık rahat, daha rahat edersin. Gece nasıl geçiyor? Bazı yerlerde çok hasta geldiği için gece hiç uyuyamıyorsun. Ama shift olan yerde mesela kendi shiftinde kalkar bakarsın. Diğer shiftte yatarsın gece. Biraz molan olur. Shift olan yere git. <laughs> Elinizdeki tetkikler neler? Bak bu soru bence buradaki en önemli soru. Niye biliyor musun? Elindeki tetkiklere göre sen varsın. Böyle çok iyi bir doktor olmak istiyorsun. Her şeyi öğrenmek istiyorsun. O zaman her şeyin olduğu bir yere git. Öyle değil mi? Anjiyosu olsun, ne bileyim MR'ı olsun, tomografisi olsun, kan gazı olsun. Fakat birazcık daha böyle periferdeki insana tedavi vermek istiyorsun. Ya da ne bileyim birazcık daha rahat etmek istiyorsun. O zaman tetkiklerin az olduğu yere git. Senin elinde tomografi yoksa o tomografiyi okumak zorunda da kalmayacaksın. Öyle değil mi? Eline bir kötü hasta geldiği zaman bir SVO mesela, sen tomografi ihtiyacı için sevk edebilirsin onu. Sana kimse karışamaz.
Benim bir arkadaşım var mesela. Elinde tomografisi var. SVO geliyor. Fakat SVO'ya verecek tedavisi yok. Yoğun bakımı yok mesela. Hani şey var, tomografisi var ama yoğun bakımı yok. Ne anladım ben bu işten? Onu yine sevk etmek zorunda. Fakat sevk edemiyor, zorlanıyor. Diğer doktorlar zorluyor. Hazır sevkten bahsetmişken zaten bir sonraki de sevklermiş. Sevkler gerçekten önemli. Niye önemli biliyor musun? O kadar işin var zaten. Bir de kalkıp diğer doktoru ikna etmek zorunda kalıyorsun. Ya böyle bir hastam var, şöyle böyle. O kabul etmiyor, seni uğraştırıyor. Zor. Hastaneye ait ambulans var mı? Eğer ambulansın varsa, diyelim ki iki kişi çalıştığın bir hastane, iki kişi idare edebiliyor orayı. Sen kötü bir hastayı sevk ettiğin zaman sen de ona eşlik edersin ve arkadaşın tek başına kalır. Veya bu arkadaşın dediğim kişi sen olabilirsin, tek başına kalırsın ve yorulursun. Ambulans yoksa eşlik etmiyorsun. Uzman doktor var mı? Tutumları nasıl? Bu da cidden önemli sorular arasında. Hani demiştim ya, elinizdeki tetkikler neler? Bir de uzman doktor. Bu acil için ikisi trik soru herhalde. Acil uzmanın varsa rahat edersin biraz. Acil uzmanları genelde kırmızı hastalara bakıyor. Sen yeşil hastalara bakıyorsun. Bu anlamda malpraktisin de daha az oluyor. Danışıyorsun sonuçta. Bir sürü doktor oluyor acil uzman olan yerde de. Onun için biraz rahat edersin. Fakat acil uzmanı yoksa üzülme. Demek ki orası da küçük bir hastane. Ona göre şeyler var. Tetkikleri azdır. Sevk biraz daha kolay olabilir. Yani avantaj dezavantajlarına göre karar vereceksin. Tutumları gerçekten çok önemli. Sadece acil uzmanı değil, diğer uzmanlar da var mesela. Sen kalkıp da bir genel cerrahi, bir kadın doğum uzmanına ulaşamıyorsun. İcapçı arıyorsun, icaplarına gelmiyor. Ha, bu hastanede çalışılmaz herhalde. Cidden çok zor olur. Seni yoruyor bunlar. Hasta profili nasıl? Hasta profili şu açıdan önemli. Diyelim ki Güneydoğu'dasın, doğudasın. Böyle çok fazla silahlı çatışmanın olduğu yerlerdesin. Ortam çok gergin, şiddete meyilli yerler. Burada biraz stresten çalışılmaz ya. Ama daha böyle gayet medeni insanların arasındasın. Burada insan çalışmak ister. Profilini sor. Acil bu şekilde. Zaten bu ortak sorularla acili birleştirince bir sürü soru oldu. Bu soruları soramazsınız. Şu an o kadar yoğun ki zaman bulamaz herhalde doktor. Toplum Sağlığı Merkezi'ne geçeyim. Toplum Sağlığı Merkezi için de ortak soruları sorduysan ne mutlu sana. Yani bence bu kadarı yeter. Filyasyona çıkılıyor zaten bu dönemlerde. Şunu sorabilirsin. Dedim ya, bazıları nöbet usulü çalışıyor filyasyonda. Bazıları mesai usulü. Sor, mesai usulü mü çalışıyorsun, nöbet usulü mü? TUS çalışabilir miyim? Açık açık sor. Maaşını sor. Direkt söyler zaten. İdareyi sor. Toplum Sağlığı Başkanı'na.
Komuta doktoruna geçelim. Komuta doktorunda da hasta sayısı sevklerle belli oluyor zaten. Sevk ne kadar fazlaysa o gün o kadar çok yorulacaksın. Kaç doktor çalıştığını sor. Onlar da nöbet tutuyor ya. Bir nöbette kaç doktor var? Her vakaya çok uğraşılıyor mu? Yani doktor çıkıyor mu? Onun haricinde sevk sayısı fazlaysa il dışına sevk oluyor mu? İl dışı sevkler biraz uğraştırıyor. Hani oranın doktorunu arıyorsun, buranın doktorunu arıyorsun, uğraşıyorsun bayağı. Arada sen kalıyorsun. Komuta doktorunun haricinde bir de ambulans doktoru var. Sen komuta doktoru olarak atanıp ambulans doktoru olabilirsin orada. Diyelim ki atandığın yerde 50-60 yaşlarında çok fazla doktor var. Daha böyle çok üst kıdemli. Seni direkt şeye verirler, ambulans doktoruna. Ambulans doktorluğu yaparsın. Ambulans doktoru ne yapıyor? Kötü bir vaka çıktığı zaman vakaya çıkıyor. Vakayı alıyor, hastaneye getiriyor. Bu şekilde ilerliyor işi. Kötü vaka ne olabilir? Mesela Karadeniz'desin. Böyle çok yüksek yerlere ambulans çıkmıyor. 4-5 saat yolda bekleyebilirsin. Uçurumdan düşmüştür biri, bir araba. Uçurumdan aşağı inmek zorunda kalabilirsin. Bu tarz şeyler hani sıkıcı, biraz can sıkıcı oluyor hakikaten. Onun haricinde zaten komuta doktoru komutadan çıkmıyor. Ambulans doktorunun bu dezavantajları var. Fakat avantajı ne? Çok vakaya çıkmıyorlar. Hani bu uçurumdan düşme vakası belki 3 ayda 4 ayda bir olacak. Anladın mı? Hani geri kalan vakalar, ambulans vakaları nasıl oluyor? Üst solunum yolu enfeksiyonu ya da Covid ama azıcık kas ağrıları var. Bu tarz şeyler hani ambulansla geliyor biliyorsunuz. Sen bu vakaya çıkmayacaksın. Diğer vakalara çıkarsın. Onun için vakaları da sor. Hani vakaların gidiş geliş oranı nasıl? Üst mi çok geliyor? Bu tarz silahlı çatışma mı çok geliyor? Yani genel olarak sorular bu şekildeydi. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Ha bu arada videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı işte bunları yaparsın herhalde ya. Hadi görüşürüz.